Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere her Japon balığına yeni bakmaya başlayan akvaristlerin sorduğu ve balığı eve getirip akvaryumu koyduğu andan itibaren merak ettiği Japon balığı hangi bitkilerle yaşar ve bu koyduğum bitkiyi Japon balığı yer mi diye sorduğu sorulara cevap vermek için bu videoyu yayınlıyorum. Bu video sayesinde Japon balığı akvaryumu için en uygun bitkileri de öğrenmiş olacaksınız. Bildiğiniz gibi Japon balığı hepçildir. Yani hem bitki içerikli yemleri hem de protein içerikli yemleri yerler. Ayrıca birçok Japon balığı videosunda da bahsettiğim gibi Japon balıkları dünyanın en çok atık bırakan balıklarıdır. Bulundukları akvaryumlarda su değerleri eğer gerekli filtrasyon döngüsü ve balık sayısına uygun bir akvaryum yoksa çok çabuk bozulur. Her bitki çeşidi olmasa da Japon balığı akvaryumuna koyacağınız bu bitkiler akvaryumun oksijenlenmesini ve daha temiz olmasını sağlar. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Japon akvaryumuna bitki olur mu? Japon balıklarının doğal yaşam alanı bitkiler ve çakıllardan oluşur. Bu nedenle Japon balıkları için en uygun yaşam alanı için yapay akvaryumunuzda doğal yaşam alanlarını mümkün olduğunca taklit etmeliyiz. Japon balığı akvaryumda bulunan bitkiler dediğim gibi suyun oksijenlenmesine ve temizlenmesine yardımcı olduğu gibi bir besin kaynağıdır. Japon balıkları tabiri caizse dişini geçirdiği her bitkiyi yer. Bu yüzden de Japon akvaryumuna koyacağınız bitkilerin özelliklerine dikkat etmemiz şarttır. Ayrıca Japon balıkları kendilerini tehlikede hissettiği an bu bitkilerin içine girip saklanmayı sever. Gene bu bitkilerin çevresinde uyumayı tercih eder. Böylece kendilerini güvende hissederler. Japon balığı akvaryumuna konulacak bitkilerin özellikleri nasıl olmalıdır? Dediğim gibi Japon balığı bitkileri yer. Bu yüzden de akvaryuma konulacak bitkilerin ya balığın yediğinden daha hızlı büyümesi gerekir, ya kalın yaprakları olması ve bu sayede diş geçirememesi gerekir ya da tadını beğenmemeleri gerekir. Ayrıca Japon balıkları kazıcı balıklardır ve uzun köklü ya da yüzen bitkileri tercih etmelisiniz. Şimdi sayacağım bitkiler bu kıstaslara uygun bitkilerdir. İlk bitkimiz Anacharis Elodea. Japon balığı akvaryumunda bakılacaksa ilk olarak bu düşünülebilir. Çünkü gerçekten çok hızlı büyüyen bir bitkidir. Boyu yirmi yirmi beş santim kadar olabilir. Dayanıklı bitkilerdendir ve bakımı da kolaydır. Eğer yeterli sayıda kök varsa ve uzunluktaysa, Japon balığı sayısı da uygunsa, bol miktarda ışıklandırma da yapılırsa akvaryumuza koyabilirsiniz. Ayrıca bu bitkinin olduğu akvaryumlarda bulunan Japon balıklarına günlerce yem vermeseniz de bu bitkiyi yiyerek hayatta kalabilir.
İkinci bitkimiz Anubias. Bu bitki akvaryum içerisinde yavaş büyüyen bir bitkidir. Ancak Japon balığı akvaryumlarına konulabilir. Çünkü Japon balıkları bu bitkinin yapraklarının tadını pek sevmez. O yüzden de Japon balığı akvaryumlarına rahatlıkla koyabilirsiniz. Boyu on sekiz ila yirmi santim kadar olabilir. Fazla ışık istemeyen, bakımı kolay ve akvaryum suyunun temiz kalmasını sağlayan bitkilerdendir. Akvaryum içerisinde serbest yüzebileceği gibi uzun kökleri sayesinde tabana da sabitleyebilirsiniz. Üçüncü bitkimiz Java Moss. Bu bitki de Japon balıklarının tadını pek sevmediği ve genellikle uzak durduğu bitkilerden biridir. Gene akvaryumda Japon balığının en çok ihtiyaç duyduğu temiz su için akvaryum suyunu temizleyen bitkilerdendir. Boyu on iki on üç santim kadar olabilir. Işık yoğunluğu bu bitki için önemli değildir. Bakımı kolaydır. Ancak ışıklandırma yoğun olursa bu bitkinin yosun üretmesini sağlar ki Japon balıkları yosunu da çok sevdiği için ayrıca Japon balıklarına ayrı bir besin kaynağı yaratır. Dördüncü bitkimiz Amazon kılıcı. Japon balığı akvaryumlarına koyabileceğiniz çok hızlı büyüyebilen ve uzun kökleri sayesinde akvaryum içerisinde kolay kolay yerini kaybetmeyen, her ne kadar Japon balıkları tarafından yense de kolayca hasarını düzeltebilen bir bitkidir. Amazon kılıcı büyük, uzun yaprakları sayesinde akvaristler tarafından sevilen bir bitkidir. elli altmış santim kadar boylanabilen bu bitkiler orta ve yüksek derecedeki ışıklandırma ile çok rahat bakılabilir. Dediğim gibi bu bitkinin kökleri uzun olduğu için akvaryum içerisinde her yere yayılır ve bu sayede alt tabakadaki oluşabilecek zehirli anaerobik gaz ceplerinin oluşmasını da önler. Beşinci bitkimiz Java Fern. Japon balığının bir bitkiyi yememesi için ne varsa Java Fern bitkisinde mevcuttur. Sert yapraklar, acımsı bir tat ve yaprakların yapısı. Akvaryum içerisinde kaya veya odun parçalarına sabitleyebilirsiniz. Ancak alt tabakaya ekmenizi tavsiye etmiyorum. Onun yerine akvaryum içerisinde serbestçe dolaşması çok daha iyi olacaktır. Dayanıklı bir bitkidir ve düşük ışık seviyesinde bakılmalıdır. Çünkü fazla ışık yaprakların kararmasına ya da şeffaflaşmasına neden olur. Bitkinin boyu otuz otuz beş santim kadar olabilir. Yoğun yaprakları sayesinde Japon balıkları için barınak da sağlar. Altıncı bitkimiz tilki kuyruğu. Bu bitki de Japon balığı dahil her türlü balıkla uyumludur. Japon balığı bitkinin yoğun yaprakları arasında dinlenmeyi sever. Arada tilki kuyruğu bitkisini kemirir. Ancak bu bitki özellikle yemeği tercih ettikleri bir bitki değildir. Aynı zamanda çok hızlı büyüyen bir bitki olduğu için kaybettiği yaprakları kısa sürede yerine koyar. Tilki kuyruğu Japon balığı akvaryumundaki yosunu kontrol etmek için de iyi bir tercihtir. Bu bitkiyi akvaryumun görsel durumuna göre ister dikersiniz ister de akvaryum içerisinde serbest bırakabilirsiniz. Her iki şekilde de bakılabilir.
Yedinci bitkimiz potos ya da daha çok bilinen adıyla salon sarmaşığı. Bu bitkinin kalın yaprakları vardır ve en önemlisi de bu bitkinin gövdesinin büyük bir bölümü akvaryum dışındadır. Sadece kökleri ve belki küçük bir kısmı akvaryum içinde kalır. Japon balığının yemek isteyebileceği bir bitki değildir. Her ne kadar bir akvaryum bitkisi olmasa da kökleri akvaryum için doğal bir filtrasyon bitkisidir. Akvaryumun üzerine koyacağınız bir saksı ile köklerinin akvaryuma ulaşması sağlarsanız akvaryumunuzdaki bütün nitratı emecektir. Böylece akvaryumda oluşabilecek yosun sorununu da çözecektir. Sekizinci bitkimiz su sümbülü. Japon balığı akvaryuma koyabileceğiniz güzel bir bitkidir. Parlak yeşil yaprakları ve lavanta mavisi çiçekleri vardır. Japon balığı için mükemmel bir saklanma ve dinlenme yeri sağlar. Su sümbülü yavaş yavaş akvaryum yüzeyini kaplar. Boyları yaklaşık on beş santim kadar olur. Akvaryumdaki amonyak, nitrit ve karbondioksiti çok çabuk tüketir. Çok fazla ışık isterler ve hızlı büyürler. Yaprakları kalın olduğu için Japon balıkları tarafından yenemezler. Ancak bu bir yüzen bitkidir ve alt tarafında kalan köklerini Japon balıkları yemeyi sever. Dokuzuncu bitkimiz Hint eğrelti otu. Hint eğrelti otu bitkisi gene Japon balıklarının büyüme hızına yetişemediği ancak yemekten hoşlandığı, akvaryum suyunu temizleyen bir bitkidir. Boyu elli santim kadar olabilir. Bu bitki zevkinize göre hem dikilebilir hem de su içerisinde serbestçe dolaşabilir. Kolay üretilir ve sadece suya yapraklarını ya da köklerini koymanız yeterlidir. Bu videodaki onuncu ve sonuncu bitkimiz su mercimeği. Japon balığı akvaryumlarında en çok tercih edilen yüzen bitkidir. Su mercimeği akvaryumun yüzeyinde yüzen parlak yeşil yapraklarla kolayca tanınabilir. Japon balığı için çok besleyici bir bitkidir. Akvaryum içerisinde ortamını bulduğu zaman çok hızlı çoğalır. Parlak ışığı sever. Akvaryumun özellikle yaz aylarında tamamen üzerini kaplayarak Japon balıkları için serin kalmasını sağlar. Protein açısından da çok zengindir. Bildiğiniz gibi Japon balıkları akvaryumların en çok bitki tüketen balıklarındandır ve su mercimeği de akvaryumun çimidir. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında bulunan linkleri kullanarak da bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.